Kübra'nın Mutfağı kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınız için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yağ çekmeyen mini börek tarifimiz var. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine 1 adet yumurta ve 1 çay bardağı sütümüzü alalım. Bardağımın ölçüsü 100 milim. Çırpıcımız ile bir miktar çırpalım. İçerisine bir kase kadar beyaz peynir ve bir kase rendelemiş olduğum kaşar peynirlerimi ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı çörek otumu ekliyorum. Çırpıcım ile bir miktar daha karıştırıyorum. Artık unumuzu eklemeye başlıyoruz. Unumun hepsini ilave etmiyorum. Öncelikle bir kısmını ekliyorum ve bir miktar yoğurduktan sonra hamurumun kıvamını ayarlayarak geri kalan unumu da ilave ediyorum. Unumuzu ekledikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Kalan unumu da hamurumun içerisine ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Hamurumu bir miktar daha yoğurmaya devam ediyorum. Hamurunuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Tezgahımızın üzerine bir miktar un serpelim ve hamurumuzun hepsini alalım. Merdane ile hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuzu çok ince açmıyoruz. Yaklaşık yarım santimetre kalınlığında olacak şekilde açıyoruz.
Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra bıçakla kenarlarını düzeltiyoruz. Kenarlarından ayırmış olduğum hamurumu da bir kenara aldım ve daha sonra aynı şekilde hazırladım. Kenarlarını düzelttikten sonra bıçağımızla hamurumuzu bu şekilde kesiyoruz ve daha sonra kare olacak şekilde ayarlıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde parçalara ayırdıktan sonra her bir karenin ortasından bu şekilde keserek üçgen parçalar elde ediyoruz. Hamurumuzu ayarladıktan sonra artık pişirmeye geçiyoruz. Pişirmek için tavamızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Yağımız iyice ısındıktan sonra hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı tavamızın içerisine koyuyoruz. Bu ve bunun gibi tarifleri yaparken yağınızın iyice ısınmış olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu aşamada ocağım kısık ayarda. Hamurlarımı kontrollü bir şekilde kızartıyorum. Kontrol ettikten sonra diğer yüzlerini de çevirip kızarmalarını sağlıyorum.
Bu şekilde her iki tarafı da güzel bir şekilde piştikten sonra servis tabağımın içerisine alıyorum. Aynı şekilde hamurlarımı tavamın içerisine alıyorum. Kontrollü bir şekilde pişirerek diğer yüzlerini de çeviriyorum ve kızarmalarını sağlıyorum. Hepsi güzelce piştikten sonra servis tabağımın içerisine alıyorum. Mini böreklerim servise hazır. İçerisine asla yağ çekmiyor. Dışı çıtır çıtır, yerken içi yumuşacık oluyor. İçerisi asla çiğ kalmıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Az bir malzeme ile çok bereketli bir kahvaltılık tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Tariflerimizi beğeniyorsanız beğeni butonuna tıklayarak ve bizi Instagram sayfamızdan da takip ederek destekleyebilirsiniz.